Dinlenmesi.
Çocuklar kaç yaşında? Bak hızlı hızlı soruyorum. Çocuklar kaç yaşında oruç tutmaya başlamalı?
Ya şöyle, bu aslında bunun böyle bir standart yaşı yok.
Hı?
Yani bir de çocuğa zaten aslında oruç tut da denmez. Oruç tutar ebeveynler, o tuttukları oruç onların gündelik hayatını güzelleştirir, iyileştirir.
Ama istiyorlar ya hocam tutma.
Birlikte bir şeyler yapar. Onu demeye çalışıyorum. Yani zorla tutturulmaz çocuğa oruç ya da illa oruç tut diye baskı yapılmaz.
Hı hı.
Siz oruç tutarsınız, o oruç sizin gündelik hayatınızı güzelleştirir. İçinizdeki o ailedeki sevgi bağını, muhabbeti arttırır. Çocuk şu farkı görür. Ya bu Ramazan ayında bir değişiklik var. Annem normalden biraz daha böyle merhametli.
Hı.
Babam daha böyle bir şefkatli. Yani böyle evde ses yükselmiyor, bağırış çağırış olmuyor falan. Herkes böyle bir kendi iç huzurunu arıyor vesaire. Ya demek ki oruç tutmak güzel bir şey diye çocuk özenir ve tutmak ister zaten. İşte sahura kalkmak ister.
Hı.
Ama şimdi düşünün ki tam tersi senaryoda işte oruç diyorsunuz, ev yangın yeri, kıyamet, herkes birbirine bağırıyor, çağırıyor, sinirli, öfkeli falan. Şimdi niye annem babam böyle diye soracak çocuk. Ha onlar oruçlular, evet. Demek ki oruç annem babam bu hale getiriyor.
Evet. Kötü bir şey demek.
Ya oruç iyi bir şey değil o zaman. Çocuğun söyleyeceği şey bu.
Hı.
Bu anlamda hep onu söylüyorum ben. Yani çocuğa işte namaz kıl, oruç tut demeye gerek yok. Tabii ki tavsiye edersiniz belli bir yaşa geldikten sonra bunu güzel bir şey olduğunu söylersiniz ama baskı yaparak bu olmaz. Baskı yaparak yaptığınız zaman zaten ondan uzaklaştırırsınız onu.
Tabii.
Olması gereken örnek olmaktır, güzel temsil etmektir. Siz örnek olun, temsil edin. Zaten çocuk ister istemez buna uyacaktır. Yani evdeki o güzel atmosferi görürse oruç tutmaya da yönelecektir, namaz kılmaya da yönelecektir.
Peki Can Hocam, oruçluyken bu çok kullanıyoruz ya esans, kolonya, özellikle şu zamanlarda çok kullanıyoruz. Veya parfüm koklamak.
Hiçbir şey olmaz onlarda tabii ki yani esas. Kur'an dediğin gibi 3 tane şeyle oruç bozulur. Yemek, içmek, cinsel ilişki, parfüm sürmek, işte veyahut da ellerini belli bir diyelim dezenfektanlarla temizlemek.
Öyle maskeler de var hocam.
O da bazen soruluyor. Maske takmak. Bunlar yemek midir? Değildir. İçmek midir? Değildir. Cinsel ilişki midir? Değildir. Yani Kur'an'ın da oruç döneminde yapılmaması gerektiği söylenen şeylerin herhangi birine girmediğine göre bunlarda bir mahsur yoktur.
Peki hocam hanginiz <laughs> cevaplar bilmiyorum ama kalp hastalarının dil altı hapı kullanması orucu bozar mı?
Bu ilaçlar mesela, ilaç almak zorunda olan insanlar.
Vallahi hocam yani onu işte bir doktorla görüşmek gerekiyor, şeyle gerekiyor. Yani insan hastaysa Kur'an'da zaten ifade var. Yani oruç tutmayabiliyor, şey yapmayabiliyor.
Hmm.
O ilaçların nasıl düzenlenecek? Yani birçok ilaçlarda işte sahurun başında, iftarın sonunda bunları alırsa oruç aynı şekilde olur mu, olmaz mı? Onu doktorla konuşmakta fayda var.
Diyaliz de onun içinde herhalde hocam.
Yani sonuçta tutamıyorsa bir insan orucu, Kur'an'da zaten o mesul değil.
Diyaliz değil mi?
Mesul değil.
Hmm.
Yani burada makbul olan fakirleri doyurmaya Kur'an dikkat çeker. Oruç tutulamadığı zaman.
Ne güzel.
Tutamıyorsa nasıl yapacak?
Mümkün olduğunda işte fakir doyuracak. Yani fakir doyuracak. Kur'an'da bunda Bakara suresinde oruçla ilgili geçen ayetlerde buna da dikkat çekilir. İnsan tutamıyorsa oruç, tutmaya gücü yetmiyorsa o tutamadığı gün sayısınca fakir doyuracak.
O gün yediği kadar diyebiliyorum değil mi hani?
Ya da bir günlük hesabı yapılıyor galiba.
İşte buradaki ölçü şeydir. Kur'an'da yine Maide suresinde görüyoruz. Bu tip şeyler hesaplanırken hep insanın kendi yediğine göre hesaplaması lazım.
Hı. Orada ne önemli hocam?
Yani bir insan kendisi Gıdaya ne kadar, nasıl bir gıda yiyorsa, tutamadığı gün sayısınca başkalarına doyuruyorsa o kalitede onun ortalamasından doyurması gerekir.
Kendi standartlarında.
Yani standart insanın kendi yediğidir burada.
Hmm.
Yani ki mesela bir insan günde 20-30 liralık gıda yiyorsa o oradan hesaplaması gerekir.
Öyle hesaplanacak.
100 liralık yiyorsa 100 liradan. Yani bunu kaba taslak söylüyorum yani anlaşılsın diye.
Anladım, anladım hocam, evet.
Yani bir insan ben mesela ne kadarlık bir gıdayla doyuyorum, ne kadar masraf yaparsam doyuyorum'a bakıp fakire verirken de onun üzerinden vermesi gerekir.
Herkes kendi standartına göre yediği kadar.
Maide suresinde bu gözükmektedir yani.
Bak Cem abi şey gösterdi.
Bununla ilgili hocam.
O astım hastası galiba. O ilaç kullanıyorlar ya böyle fıs fıs. O bozar mı orucu?
Yani gıda takviyesi olmadığı müddetçe bence bozmaz. Ben o kanaatteyim ama tabii
O zaman sakız da bozmaz.
Mesela suyla içilen hocam mesela haplar.
yani işte su içemiyorsunuz zaten. Hani yemek içmek zaten yasak. Gıda takviyesi
O zaman hocanın dediği gibi
Susuz içsek.
olmadı.
o gün tutmayacaksın eğer ilaç alıyorsan.
Evet, ya da işte tutmanıza engel bir durum varsa o gün tutmazsınız.
Yani.
Diğer başka günlerde tutabildiğiniz günlerde tutarsınız. Yani tutamadığınız gün sayısınca diğer günlerde tutun diyor zaten Kur'an. Söylüyor bunu. Bu anlamda ya o gün tutmanıza engel bir durum varsa başka günde tutabilirsiniz. Ama şunu unutmamak lazım. Hani diyelim şimdi <laughs> Ramazan'ın uzun günleri, işte ben şimdi tutmayayım da kışın kısa günlerde tutayım diye bir şey olmaz yani.
Kışa tutayım.
Ramazan ayı oruç ayıdır, Kur'an ayıdır. Ramazan'a ulaştığınızda o ayı oruçlu geçirin diyor Kur'an-ı Kerim.
Tabii.
Yani dolayısıyla hani ben şimdi keyfi olarak tutmayıp daha sonra kısa günlerde tutarım diye bir şey olmaz. O Ramazan orucu olmaz. O ilaveten oruç tutmuş olursunuz. Ama Ramazan'da herhangi bir sebepten dolayı oruç tutmanıza mani bir durum varsa bu ruhsat verilmiştir. O zaman o günü orucu tutmazsınız. Başka bir gün o orucu telafi edersiniz.
Hmm.
Yani insanın kendine eziyet etmesi de doğru değil yani.
Peki.
Yani sağlık açısından bir problem varsa illa orucu tutacağım diye kendi sağlığını tehlikeye atman da Allah'a razı edecek bir şey değil yani.
Hı.
Yani
Bunun aksini söyleyen de kimse yok yani hastaların oruç tutmayabileceği yani çok açıktır yani.
ölünce oruçlu öldün cennete gitmiyorsun yani onu söyleyelim değil mi?
Peki hocam.
Yani oruç bizi sağlık, sıhhat bulmamız için var yani.
Tabii ki.